Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda Forza Horizon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Xbox konsoldayız. Yarış oyunumuzda güzel bir başlangıç yapmıştık. Şimdi ikinci videoyla karşınızdayım. Lütfen videoyu izlerken görüntü ayarlarından Full H D seçeneğini aktif etmeyi unutmayın. Bugünkü kayıt formatım R G B kayıt yapıyorum. Bakalım renkler size nasıl görünecek. Ben e, bayağı beğendim ve bunu deneyeceğim dedim. Bugün de o gün. Yeni görevlerle devam edeceğiz serüvene kaldığımız yerden. Ayrıca bu Temmuz ayı için güzel oyunlar geldi Game Pass'te. Bunlarla ilgili de birkaç video çekiyor olacağım ve o oyunlarda da seri başlatıyor olacağım. Kimini canlı yayında, kimini de offline olarak oynayıp videolarını kanala yüklüyor olacağım arkadaşlar. Onun dışında sorularınız varsa zaten video altına bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Evet, oyunumuz başlıyor. İlk görevimizi almıştık yanlış hatırlamıyorsam en son oynadığımızda.
Okay, Reed.
Evet, kaldığımız yerden devam.
I have plotted your route to a nearby race event.
Anna, neler diyorsun bakalım bize? Tamam, çevirelim Anna'cığım.
Turn around when it is safe to do so.
Biliyorsunuz ki Anna bizim asistanımız. O bizi yönlendiriyor ve onun sayesinde güzel yarışlar kazanıyoruz. Yeni bir yarış ayarlamış bizim için. Yarışmak istiyorum diyorum ve Anna bizim için rotada yeni bir yarış buluyor.
Okay, Reed. I have set your route to a nearby race event.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen gidiyoruz oraya. Haritada zaten belirdi.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Evet, hangi yöne döneceğimi de söylüyor. Bu Cem Yılmaz'ın <laughs> muhabbetine benzedi.
You have arrived at your destination.
Biz burada galiba daha önce yarışmamıştık, değil mi? Evet. Biz de çok güzel bir şoförüz. Çok tatlı bir şoförüz. Umarım renk kalitesi ve görüntü kaydı güzeldir. Umarım şu an izlemiş olduğunuz bu oynanış videosunu beğenirsiniz. Gerçekten e, kanalımda yüksek kalitede videolar işlemeyi tercih ediyorum. Siz takipçilerime en iyisini verebilmek amacıyla. Bu arada artık videolarımda donma sorunu kesinlikle yaşanmayacak. Temenni ediyorum ki, çünkü iyi bir para harcayıp setup'ıma birkaç eklenti kattım. Hard diskimi değiştirdim. Artık kayıt sırasında umarım kasma ve donma sorunu yaşamayacağız. Bu arada oyundan hiç ses duyamıyorum. Şu mikrofon ayarlarını yapacağım bir saniye. Biraz daha yüksek sese ihtiyacım var. Konsantre olamıyorum. Ee, hemen sesi açalım. Evet, ses kısık. Tamam. Şimdi oldu. Evet, çıkalım bakalım. Ne yaptık? Yanlış bir şey mi yaptık? Tamam. Şimdi çok güzel oldu. İşte böyle.
Bu arabaya alışmak biraz zor. Mercedes çok istekli. Biz burayı sanki daha önce oynamıştık. Yeniden burayı verdi galiba. Anla neyin peşindesin? Ya da o günkü videomda ben e, yayından sonra kaydı yapmamış olabilirim. Belki yarışmıyor olarak görmüş olabilir. Olsun, yeniden oynarız, sorun yok. Evet, otuz iki inçlik bir oyuncu monitörü kullanıyorum. Ekran kocaman, gerçekten çok keyifli. Yeni nesil konsolda büyük inç monitör güzel. Kullanıcılara, kanal takipçilerime yirmi yedi ve otuz iki yani otuz bir nokta beş inç arasını tercih etmelerini tavsiye ederim. Tabii monitör kullanan biriyseniz. Onun dışında büyük T V'lerde de bu oyunlar çok keyifli oynanır. Evet, biraz yarış disiplinden kopmam lazım. Tarzanca'ya bağlamam lazım. Yoksa biraz zor olacak. Evet, iyi gidiyoruz. Aman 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 aman. Az kaza, ah burada bir nos olaydı. Evet, tekrar tekrar hatırlatmakta fayda buluyorum. Bu videoyu izlerken görüntü ayarlarından Full H D'ye getirirsiniz. Yüksek kalitede bir oynanış videosu izleyebilir. Daha çok keyif alabilirsiniz. Çok iyi. Evet, Bağcılar style hareketimi yapıyorum. <laughs> YouTube'da bir videoda görmüştüm bunu. Birinciliği oynuyoruz. Sanırım finish mi? Yok, değil. Daha devam. Horizon Festivali'nde festivalin ilk yarışı. Ve finish. Çok güzel. Birinci olarak bitirdik. Devam edeceğiz.
Nüfusa ihtiyacımız var. Hah, daha güzel yarışlar ver bize.
Events is a great way to increase your influence.
Toprak yarışları serisine doğru gidiyormuşuz.
I have sent your route to a nearby race in the Horizon Dirt Racing Series.
Gidelim bebeğim. Evet, toprak yarışları serisine doğru gidiyoruz. Anna bize yeni bir yarış serisi ayarladı. Oyunun Türkçe olması gerçekten çok güzel. Bence yeni nesil konsollarda oyunların performansları, F P S'lerini konuşup konuşup duruyoruz. Ya her şey bir kenara arkadaşlar. En azından oyunlara Türkçe altyazı, oyun geliştiricileri artık yapsınlar. Ayıp oluyor. En azından yani bir Türkçe altyazı lütfen olsun oyunlarda. Türkçe menüler, Türkçe içerikler lütfen paylaşılsın.
In four hundred meters, turn right.
Biz yeni nesilde bunları da istiyoruz. Bu oyunu çok sevmemde ve beğenmemde en büyük katkısından bir tanesi yüksek grafikleri, yüksek F P S desteği ee, ve Türkçe olması.
Turn right.
Onun da etkisi var. Bu arada oyun içi müzikleri gerçekten çok güzel. Bir yandan müzik dinleyerek böyle yarışmak çok keyifli. Eğer Xbox konsol sahibiyseniz kesinlikle bu oyun serisinde başlayın arkadaşlar. Evet, etkinliğe katılıyoruz ve toprak yarışları değil mi? Yarış sayısı üç. Aa tamam. O ilk yaptığımız yarışı saymamış. Güzel. O zaman iyi, sıkıntı yok.
Our friend
Bu arada ekranın bu tarafında PlayStation'la ilgili bir sürü aksesuarım var.
Come see me after the race if you need anything else.
Cronus'tan P S beş kolu, Platinum headset, Razer Raiju, Razer Raiju Tournament Edition.
Ah, it's you. I heard you pulled for Joe. You know how to drive, don't you? Sorry, I'm Alex.
PlayStation'ın yeri ayrı.
I run dirt racing for the festival. Speaking of which,
Evet Alex, anlat bakalım bize neler yapacağız. Evet, Alex yönetiyormuş. Alex'in çok güzel arabaları var. Alex, tabii ki de seçeceğim araba belli kardeşim, bunu seçeceğim yani.
the Subaru.
Tabii ki de.
That flat four boxer engine is an absolute beast, I'm telling you.
dört çarpı dört değil mi bu? Oh. Subaru değil mi bu ya? Tamam işte. Horizon plakalı efsane bir araba. dört çeker. Direksiyon sağda tabii. Aslında solda olması lazım ama. Herhalde burada oynadığımız ülke babıyla sağda. İngiltere'ye de geçiyordu galiba. Orada sağda sanırım. Şu ışıkları tam çözemedim. Herhalde akşam karanlıkta falan bayağı bir iş yapar bu aydınlatmak için. Horizon sunar. Toprak yarışları etkinliği başlıyor. Ben Özgün. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve başlıyoruz. Yarış oyunu oynarken en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi müzikler. Şu an o kadar yüksek sesle müzik dinliyorum ki oyunu oynarken kendi sesimi bile duymuyorum. Gerçekten keyifli oluyor. Bu arada araba çok çılgın. Araba çok çılgın arkadaşlar. Size bir araç içi görüntü vereyim ben.
Aman Allah'ım. Çok iyi ya. Yavrum benim. <laughs> Yürü bakalım. Çık önümden, çık önümden. Driftimi bozuyorsun. Ne oldu? Aa, niye böyle oldu? Vay terbiyesiz vay. Geri sar. Niye böyle bir şey yaptılar? Allah Allah. Tamam başlat yedi saniye. Ne oldu, ben hile mi bir şey mi yaptım? Birine mi çarptım? Allah Allah. Ha, checkpoint noktaları var. Tamam. Yarışı yeniden başlat. Etkinliği tekrar başlat, evet. Checkpoint noktalarından geçmiyormuşum ya. Tamam, yeniden başlat. Yeniden başlıyoruz, kusura bakmayın. İki bayrağın ortasından geçmem lazımmış, fark etmedim. Bir saniye, bu webcam'in durduğu yer çok doğru bir yer değil. Şöyle köşeye alalım. Evet, böyle daha iyi devam ediyoruz. Biraz arabanın motor sesini vereyim size. Cayır cayır yansın buralar. Tamamdır. Oo. N O S yok galiba oyunda. Aman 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 aman. Araç içine geçince ses efekti bile değişiyor. Çok iyi ya. Hop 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 hop, arkadan kaydırıyor beni. Yarış bende, yarış bende, bırakmam. Yalnız şoförüm de çok tatlı be. Şuna bak be. <laughs> Maşallah. Çok zorlu bir yarış. Acaba birinci olabilecek miyim?
Birinciliğe doğru gidiyorum. Ramak kaldı ve Allah cezasını vermesin. Geri sar, geri sar, geri sar. Hayır, buradan olmaz. Geri sar. Daha geri sar. Ah, tamam, buradan başlat. Bu özellik müthiş bir özellik. Tamam. Bu özellik çok iyi. Devam. Adamlar yapmış ya. <laughs> Hop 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 hop. İşte böyle. Yalnız var ya, kolun tuşlarını mahvettim. O kadar sert basıyorum ki tuşlara. Analoğa falan. Siz böyle yapmayın. Siz böyle yapmayın, kolu bozulur. Aa, aman be. Yıka yıka gidiyorum. Ve finish'e doğru. Ramak kaldı. Aa. Aga burada hep kaza yapıyorum ya. Hop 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 geldiler. Vallahi geldiler. Hata yapmamam lazım. Ananı avradını lan. Abi çok çok heyecanlı ya. üç tur yarışacağım. Bir dönüş yapamadım diye kaybedeceğim. Evet, çok iyi gidiyoruz. Toprakta araç çok kayıyor. Toplaması gerçekten çok zor oluyor. O yüzden zorlanıyorum oynarken. Oo, kazayla başka bir tuşa bastım. Oyuna dön. Kazayla bastım. Kötü oldu ya. Yön tuşuna elim çarptı. Ve finish'e geliyoruz. Günün kazananı Bay Sarıyerli oluyor.
Yes! First race in the bag.
Kendimi çok iyi hissediyorum kardeşim.
How do you feel? Dirty?
Yeni yarışlar. Çok tatlı bir şoförüm var.
I think you could go far in my dirt racing series. Perform like that again and you might just make it into round two.
Tabii ki de. Alex, katılırız kardeşim. Alex bizi sevdi. İkinci seviyeye yükseldik.
Hey, Reed. Fancy winning a prize? Here, have a wheel spin.
Keyran, sen ne istiyorsun bizden? Aa, hadi ya. Hadi bakalım. Ulan ben basmadım ki. Ha, kendi kendine. Evet, şans çarkından on beş bin oyun parası diyelim kazandık.
Evet.
Hey, I'm hearing good things about you. Oh, sorry, my name's Jay.
Nam kazandıkça sürekli bize salça oluyorlar.
I might have something that'll interest you. There's a street race meetup, and I think you should check it out.
Sürekli işler geliyor, görevler geliyor. Evet, yeni aracımla karşınızdayım. Oyun sesini biraz düşüreceğim. Yeni aracımla karşınızdayım. Efsane bir motor sesi var.
Turn left.
Bir dakika. Radyoyu kapatacağım. Motor sesini dinlemenizi istiyorum. Motor sesini veriyorum. Sizde. Çok iyi ya.
Turn left.
Bakın araç dışında farklı ses, içinde farklı ses. Çok iyi. Asfalt yanıyor, yanıyor. Gerçekten çok keyifli. Yeni aracım, yeni yarış serisi, toprak yarışları. Yalnız dört çeker efsane gidiyor ya. Şu arabayı gerçek hayatta sahip olmak isterdim.
In four hundred meters, turn right.
Of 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 of. Yanlaya yanlaya. <laughs>
Turn right.
Aman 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 aman. Oo, çarptık. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yaptın arabama ya?
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Evet.
You have arrived at your destination.
Sokak sahnesi yeni yarış etkinliği. Arkadaşlar bu videomdan da bu kadar olsun. Burada kalalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.